Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Tam yutkunuyordum ya.
<laughs>
Herkese merhaba. Bugün ne çekiyoruz?
Bugün konu Eren.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Ben?
<laughs> Sen anlatacaksın.
Ben bir kitaptan bahsetmiştim. Video çekeceğiz demiştim hatta. O da Paul Lafor'u Tembellik Hakkı diye. Adam gerçekten tembel. Niye diye sorarsanız çok <laughs> ince bir kitap. Hakkını vermiş adam. Gerçekten vermiş.
Ne dedin daha demin?
Adam tembel abi, baksana. Kaç sayfa bu? Kaynakları da çıkarırsan 47 sayfalık bir kitap. Ayrıca da göstereyim bak. 47. Görüyor musun? Bu adam neyi anlatıyor? Tembellik hakkını anlatıyor. Kısaca arkasından okumak gerekirse Gizem gibi.
İyi de bir şey diyeceğim. Stefan Zweig'in kitapları da kısa oluyor. Kısa öykülerden oluşuyor. O da mı tembel şimdi?
Niye? Şimdi şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Adam savaştan kaçan bir adam. Tamam mı? Kendi ülkesinden de kaçmış. Yani adam böyle bir telaşlı bir adam yani, anladın mı? Adamın gerçekten acelesi varmış gibi. Ama o acele içerisinde de o savaştan kaçma sürecinde kitap yazması bile bir mucize. O yüzden o adam 20 sayfa daha yazsa yani okunur. Çünkü onun adı Stefan Zweig yani.
Evet. Öyle düşünmemiş.
Fark ettiğin gibi. <laughs>
<laughs>
Otur ağla şimdi.
Niye bu kadar bağırıyorsun?
<laughs> Bağırma abi. <laughs> Ya adam yani intihar etti biliyorsunuz karısıyla birlikte. Halbuki yaşamak güzel yani ama ne yaşadığını bilmiyoruz tabii ki de ama etmeseydi belki bolca yazdığı kitaplardan okuyabilirdik.
Evet. Gerçekten bütün öyküleri çok iyi ya.
Gerçekten çok güzel.
Yani insana o duyguyu gerçekten yaşatıyor.
Ben yaşatıyor. Yani ben Amorok Koşucu, ben onu okumadım.
Mesela Mecburiyet kitabına ben bayılmıştım.
Amorok Koşucusu'nu okudum ben.
Bir savaş karşıtı bir adamın savaşma zorunluluğunu anlatıyor aslında. Savaşa tamamen karşı bir adam aslında ama toplumun dayattığı o savaşmak zorundasın, sen ülkeyi korumak zorundasın baskısından dolayı bir bunalıma giriyor.
Yani bak adam psikolojisi.
Ve kitapta bunu anlatıyor aslında. Yani ama
Ya keşke bizim ülkemizde olsaymış yani öyle bir güçlü bir kalem. Niye? Çünkü Kurtuluş Savaşı sırasında edebiyatçıları, şairleri, sanatçıları biliyorsun Mustafa Kemal Atatürk savaş sahnesinde değil, kendi alanlarında savaşmasını isteyen bir adam.
evet. Çünkü her yerde gereken sıfatta bulunması gerekiyor insanların.
Gerçekten sanatçı adamın yani savaş sahasında işi olmaması gerekiyor yani.
Evet, savaşta ne işi var? Herkes savaşacak güçte, kuvvette, psikolojide olmayabiliyor maalesef.
Psikolojisi de olmayabilir. Bak adam intihar etmiş yani. Kötü olmuş. Ne diyelim?
Niye konu buraya geldi?
<laughs> Senin yüzünden Steven Zweig'e soktu bizi ya.
<laughs> Sen anladın.
Seviyorum ben onu. Bu adam da tembellik hakkı. Yani bu adam Marksist abi yani. Daha ne diyebilir ki?
Marksizm ne demek?
Marksizm biliyorsun Karl Marx'ın kitapları var. Bu adam yani aslında iktisat yani şeyle ekonomiyle ilgili yazıları çokça ve siyasetle ilgili ama yani biraz komünist bir adam. İşte komünizmle ilgili manifestosu var. İlkeleri falan anlatıyor.
Yani nasıl diyebilirim? Yani ekonomiyle ilgili görüşleri falan iyi. Bu adamlar da onlardan etkilenen insanlar. O yüzden zaten kapağında gördüğünüz gibi tembellik hakkı. Yani insana özgü, yani insanı ön planda tutan, yani bireyselliği, işte insanın yaşama hakkını, işte nasıl diyeyim yani ezilmeyen, işte toplumda şey yapılmayan insanları yücelten ve hani gerçekten kendisine zaman ayırabilen, mutlu yaşayabilen insanın olmasını isteyen bir kitap bu. Kitapta öyle anlatıyor. Anlatamadım ama yani kısacası bu adamlar ne istiyor biliyor musun? İnsanlara, diğer insanların sıkmadığı, özgürce yaşayabildiği, herkesin böyle bir ekonomik olarak bir şeyleri elde edebildiği bir dünya. Heh, oh be, çok güzel bana.
Peki böyle bir dünya mümkün mü sence?
Mümkün. Neden mümkün olmasın?
Mesela
Yani milattan önceki dönemde yaşayan bir insan bu zamanı hayal edebilir miydi?
edemezdi.
Ee,
Ama bundan daha kötü senaryolar da gerçekleşebilir sonuçta.
ama niye? Tabii dünya her zaman ileriye doğru gitmiyor. Geriye doğru da gidebiliyor ama yine de o zamandaki bir adam bu zamanı hayal edemezdi. Yani şimdi klişe telefondan örnek vermek istemiyorum da yani Mars'ta koloni kurma gibi bir hayal o zamanlarda yani düşünsene adam tabii hayal eden ileri görüşlü insanlar var o tarihte. Mesela Nostradamus'un da kehanetleri falan filan var Mark Twain'in ama hatta şeyin Halk Wells'in kitaplarında bile şeye gidiyor. Zaman makinesi şeyinde kitabında anlatıyor.
Zaten bilim kurgular genelde
Ya bilim kurgular gerçekten ileriye yönelik adamlar hayal gücü çığır açan kitaplar.
çığır açan kitaplar gerçekten.
Yani neden olmasın diye temenni ediyorum.
Tamam.
<laughs>
Sen devam et.
İşte bu tembellik hakkı adam işte mesela arkadan okuyayım diyor ki işte Fransız Marksist iktisatçı dediğim gibi gazeteci yazar bu adam da.
<laughs>
Tıp öğrenimi görmüş Londra'da. Marx ve Engels ile tanışmış. 1868'de Karl Marx'ın kızı yani ulan direkt kızıyla <laughs> evlenmiş adam zaten. Bırak Marksizm'de etkilenmeyi direkt kızını almış.
Değil mi ya? Adam da o kadar etkilenmiş ki kızıyla evlenmiş.
Bırak be. <laughs> Adam nasıl bulmuşsun kızını manyak herif. Sonra işte tembellik keskin yer ve ironik bir dille kaleme alıyor. Ki gerçekten çok ironik kullanıyor. Yani adam var ya direkt bıçak gibi kesiyor yani. Daha sonra yılında cezaevindeyken eklediği birkaç not ile yayınlamışlar bu kitabı.
Zorunlu çalışmayı, dediğim gibi kapitalist toplumda her türlü entelektüel soysuzlaşmanın, organik bozulmanın sebebini sayıyor bu kitapta bu adam. Yani çok da okumayayım arkasına. Okuyunca ele veriyor. Ben Gizem <laughs> kenara kaptırıyor gidiyor ama yani gerçekten çok güzel bir kitap. O irade terbiyesindeki gibi o adam gerçekten bence belli etmiyor ama kapitalist olabilir yani. Çalış, çalış, çalış. Bak o kitabı, ilk o kitabı okuyun, daha sonra bu kitabı okuyun. Gerçekten insanın abi tembelliğe ihtiyacı var yani. Bu dünyaya robot gibi, makineleşmiş gibi çalışmaya gelmedik yani ki iyi ki robotlar var. İleri yüzyıllarda insanın da çalışmasına gerek kalmayacak. Ailesine, sevdiğine, çocuklarına vakit ayırabilecek.
Bence de kendi öz değerlerine saygı gösterebilecek, bütün ömrünü, gününün 20 saatini ya da 18 saatini bir yere bağımlı olarak çalışmayacak.
Bu önemli.
Kendine zaman ayırabilecek artık insanlar.
Ya tabii bu yani şimdi bizim şahsi görüşümüz.
Evet.
Herkes buna katılmayabilir tabii de eleştirebilirsiniz de herkesin hakkıdır.
Hayır, kendini geliştirebilir insanlar artık o vakitlerde.
Ya en azından kendine öz bireysel bir vakti olur.
Yani evet. Tabii herkes gelişmek zorunda mı? Değil. O da ayrı bir bakış açısı.
Değil. Tabii ki de değil. O da ayrı bir görüş. Şimdi biz tabii ben her şeyde öyle yani bir görüşü kabullenmişsem karşı görüşünü de dinlemeye ve ondan bir şeyler almaya alıştığım için asla eleştirenlere, eleştiren insanlara kızmam. Çünkü onlar da arayış içerisinde oluyorlar genellikle. Eleştire eleştire güzel yerlere geliriz umarım.
Zaten karşıt görüşler birbirlerini ilerletebilir. Yani hep aynı düşünen bir yerde sen nereye kadar gelişebilirsin, ne kadar farklılaşabilirsin, yani evrimleşebilirsin.
Tabii ki de. Yerinde kalıyorsun yani.
O da ayrı bir konu.
<laughs> Güzel söyledin. <laughs> Aferin kız. Gizem de eskiden çekiniyordu konuşmaya. Şimdi YouTube sayesinde güzelce akıcı konuşabiliyor. Akıcı. Eskiden öyleydi.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Bende de şey vardı, telefonda sipariş veremiyorum. <laughs> İyi diye arıyorum Burger King'i, söyleyemiyorum. O insan yavaş yavaş aşıyor bunları.
Evet, konuşmak gerçekten zor.
Gerçekten konuşma zorluğunuz varsa böyle kamera karşısına geçip sanki insanlara hitap ediyormuş gibi tekrar yaparsınız.
<laughs>
Video çekip kendinizi izlerseniz biraz daha gerçekten özgüveniniz artar yani. Ben buna inanıyorum.
Ya benim arttı, evet. Benim arttı mesela.
Gizem'in arttı mesela örnek.
Neyse, <laughs> bence konudan bayağı saptık biz.
Olsun, güzel. Hep kitap anlatacağız diye şey yok yani.
Tamam, sen anlatır mısın?
Kural yok.
<laughs>
Demiştim benim değerli taşlarla ilgili çokça Türkiye'de olan kitaplarım var. Alfa'dan var bir tane. Basım var mı bilmiyorum. Değerli Taşlar kitabı. Judy Hall'ın bir kitabı. Bu bütün sayfaları kuşe kağıt.
Çok güzel kitap ama gerçekten taşlara ilginiz varsa, gemoloji hakkında bilgi edinmek istiyorsanız başvuru kitabı gibi bir şey yani.
Çok güzel bir kitap. İstiyorsanız 1 milyondan fazla zaten satmış. Alfa'nın kitabı. 200 üzerinde taşa dair merak ettiğiniz her şey var. İçerisinde biraz da şey de var. Bu işte Nasıl desem burçlara yönelik şeyler var da onlar pek ben inanmıyorum. Bilmiyorum, sizin hoşunuza giderse okuyabilirsiniz. Bu da Elmaslar ve Değerli Taşlar, Patrick Williot'un kitabı. Bu da işte elmasın bulunuşu, tarihini, yani kısa tarih, yani elmasın kısa tarihini anlatıyor. Her detayı var işte, işlenmesi falan. Bu da kuşak kağıt olarak tarihi, işte hangi krallar kullanmış, işte Osmanlı'daki yeri gibi güzel. Bu kitap da çok güzel. Ben beğeniyorum bu kitabı da. Bunu da önerebilirim yani. Tekrar tekrar gösterdim ama iyice gözünüzde kalsın diye. Bu da gemoloji ve yarı değerli taşlar bilimi. Bu biraz daha akademik, yani biraz daha artık içeriğine giriyor. Kimyasal formüllerinin verildiği bir kitap. Bu da iyi. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar. Kıyafetler farklı, farkındayım.
Bir gün sonrasındayız.
Bir gün sonrasındayız.
Evet. <laughs> Şu an.
Niye böyle oldu derseniz, seracılar falan geldi. Benim bir sürü işim çıktı. Gizem de bir İzmit'e falan gitmesi gerekti. Kamera falan bozuldu bizim. Ondan sonra servise gitti. Öyle <laughs> bir sürü iş çıktı ekstradan.
Yani bayağı uzadı anlayacağınız video.
İşte dediğim gibi burada kalmıştık. Bu gemoloji ve yer taşlar biliminin biraz akademik kısımlı bir kitabı. Artık yani bu nasıl desem artık meraktan biraz ilerisi yani. Buna geçer misiniz? Pek emin değilim. Ama yine de güzel bir kaynak yani. Okuyanlar vardır belki. İzmir'de vardı gemoloji. Bu böyle. Sonra en son kitabımızda bu Tek Taşın Kanı, Kemal Kaplan'ın bir kitabı. Roman bu. İşte şöyle göstereyim. Arkası da kanlı. Neden diye sorarsanız bu hikayesi olarak
Halloween'da tam okunacak.
gerçekten neden diye böyle şey yaparsanız, biliyorsunuz kapitalist sistemde yani lobicilik var. Neyi isterlerse onu size aldırıyorlar, yani satıyorlar. Elmas da Afrika'da çıkıyor biliyorsunuz. Orada insanların neler çektiğini, işte siz bir parmağınıza takıp işte sevginin değeri olarak veya işte aşkın ve sevginin işte simgesi mi dersiniz artık, mührü mü dersiniz, bağlılık simgesi mi dersiniz ama Afrika'da pek öyle değil yani.
Evet, insan sömürüyorlar resmen.
İnsanlar ya ülkeyi sömürmekten çok insanları sömürüyorlar. Bir de artık yani insanların canına mal oluyor bu pırlanta ve elmas.
Yani tek taş oluşurken aslında yani satım aşamasında bir sürü insan ölmüş. Onu anlatıyor yani kitapta aslında.
Evet, güzel bir kitap.
Lulu.
Lülü de geldi. Yani dediğim gibi bu da artık yani böyle birazcık nasıl desem Ya hem içerisinde yarı değerli diyorum pardon.
Geldi.
<laughs> Ya elmas melmas hikaye başlarım elmasına elmasına. İnsanlar ölüyor işte kardeşim bu kitapta yani. Afrika'daki insanları sömürüyorlar yani siz öyle bir taşla maşla hava atacağınız diye dümenden.
Evet, parmağınıza sevginizi gösterirken parmağınıza yüzüğü takıp aslında onun arkasında binlerce insanın kanı var yani.
Ne sevgisi ya, öyle sevgi mi gösteriyor? Ha, yani şöyle söyleyeyim, ben bunun hakkında, elmas hakkında ya daha doğrusu pırlanta hakkında ben eğitim aldım İstanbul'da da. Yani yapmıyorum, girmedim sektörüne. Biraz ben karşıyım böyle şeylere. Yani bunun altında yatan insanların şeyleri var yani, acıları var, gözyaşları var. Yani başlarım senin pırlantana da sevgiline de dümenine yani şimdi. Gerçekten insanlara bir alt tarafı bir %100 saf karbondan oluşan bir taş yani. Ne farkı var ki normal <laughs> kaldırım taşından şarkıya girdik ama ya gereksiz yani, almayın bence. Biz biraz çok böyle marjinal, değişik düşünüyormuş gibi gelebiliriz ama yani hepimiz biliyorsunuz bizi takip eden insanlar çok kitap falan okuyor.
Bence de.
Yani artık insan ufku açıldıkça yani dünyanın gerçeklerini, kötü taraflarını falan görürüz.
Ya en azından arkasında insan kanı olmayan şeyleri tercih <laughs> etmeliyiz ya bu devirde artık.
Yani gerçekten ya etik
Çünkü bu çağda artık insanlar bilinçlendi. Gerçekler yüzüstü çıkıyor yani.
tabii.
O yüzden bunları bilerek hala bunları satın almak ne kadar doğru, ne kadar etik.
Yani
O yüzden
şimdi adam orada diye bizden uzak, bizden değil diye de şey yapacak halimiz yok.
evet.
Ben almıyorum. Gizem de almaz. Öyle zaten istekleri yoktu. <laughs> İşte diyecekler bulmuşum. <laughs> Ucuza kapattın kızı diye. Hayır öyle değil. İsteseydi <laughs> alır mıydık? Yani beni kalben almazdım ama
<laughs> Demek
<laughs> içten almazdım. Çünkü ben bu kitabı daha çok önceden okumuştum.
İşin biz şu an şamatasındayız da.
Evlenmeden önce.
Yani kısacası almayız yani.
<laughs> Alma artık canım. <laughs> Gizem istese seve seve alacaktık yani.
<laughs>
<laughs> Ötesi var mı? Yok. Bu videoda <laughs> böyle oldu.
Bu kadar olsun. Böyle sonu birazcık göz yumun lütfen.
Şu an <laughs>
<laughs> Sonu biraz şey oldu ama.
bir de saçma sapan biz kitaptan mitaptan <laughs> çıktık artık bambaşka bir yere gitti ama şu an kitap alışveriş yapıyoruz. Biriktiriyoruz. Zor sabrımız.
<laughs> Evet.
<laughs> Saldıracağım yani kitapları açmamak için zor duruyorum. En son kitaplar ne zaman gelecek?
Yani bilmiyorum artık.
Yakında onlar da 3-4 güne falan gelir.
Ya aslında gelenler var da biz onları şu an saklıyoruz.
Biriktiriyoruz, saklıyoruz. Çok zormuş.
Evet.
Yapanları takdir ediyorum buradan.
Gerçekten kargo bekletmek kadar zor bir şey olamaz ya.
Çok zor, çok. Gerçekten çok zor. Bu nasıl diyeyim yani Joker video gibi bir şey oldu. Çünkü genelde benim kitaplarım oldu. Peki hepinize hitap edecek kitaplar değil. Yani biraz hobiye yönelik.
Ya bir Eren'e de yer vermek istedim.
Yani küçükçe benim kitaplarım genellikle böyle.
Nedense.
Ben ya bilimsel kitap okuyorum ya da işte ne okuduysam veya işte neye artık ilgim varsa onun kitaplarını topladığım için öyle benim Kitapları gösterir teker teker. Gizem'in kitaplarını da tanıtımını yaparız. Benimkini de yaparız. Hem de öyle bir genel ondan sonra da bir kütüphane serüveni yaparız bizim.
Evet, daha bir daha gelecek kitaplar var.
Öyle bir daha var.
O yüzden bekletiyoruz şu an.
Daha ikinci bir kütüphanemiz var. Daha o gelecek.
Evet, o yüzden kitaplık videosunu o yüzden biraz daha bekletiyorum arkadaşlar.
Onun kurulumu var. Çünkü bizim masada şu an arkada siz görmüyorsunuz ama yerler merler karman çorman.
Çünkü isteyenler var. Eren tek konuşsak daha güzel olacak bence.
Tamam. İyice uzadık. <laughs>
<laughs> Diyorum ki, evet, çok güzel bir başlangıç cümlesi. <laughs> Bizim ikinci bir kütüphanemiz geliyor arkadaşlar. Kitapları da bekletiyoruz. O yüzden kitaplık videosunu biraz daha uzatmak istedik. Çünkü saçma olacak. Yakın zamanda yenisi geleceği için. Onu bekliyoruz. Kusura bakmayın, şimdiden özür dileriz.
Aynen.
İsteyenler var çünkü. O zaman geldiği gibi zaten çekeceğiz videoyu.
Çekil, evet.
Bizi biraz anlayışla karşılarsanız seviniriz.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için tekrardan.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü daha yeni kanalız.
Ya bu da çok klişe.
Evet ama
Yani gerçekten izleyenler bence unutmuyor. Sevdikleri insanlar takip ediyorlar.
tabii o da ayrı bir konu.
Yani tabii yani insanlık hali bir anda çıkarsınız falan filan diye de söylüyor olabilir insanlar. Tabii kimseyi eleştirmiyorum ama yani takip eden zaten ediyor. Biz sevdiklerimizle ilerlemeye devam edeceğiz. Umarım hepiniz bizi seversiniz. Sevmeyenler de çıkar elbet. Yani bir <laughs> aile gibi demeyeceğim de <laughs> şey, değil mi?
Bence gereksiz oldu video artık.
Yani gerçekten öyle. Bizimle kalın diyelim. <laughs> Öyle kapatalım.
Evet.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.